Bir yarım saat falan sizden gelenler yapacağız. Bugün o iki saatlik I R L sürecinde e, aklımızı, zihnimizi, fikrimizi ne kadar yitirebiliriz? E, bunu anlayacağız Allah'ın izniyle. Bir problem olmazsa eğer. Bakalım, bakalım bu süreçte yolculuğumuz nasıl geçecek? Hemen müziğini veriyorum. Bir dakika. Pardon, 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 pardon. Pardon. Hemen, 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 hemen. Let's go abi. O zaman
Sizden gelenler.
Yeah.
Sizden gelenler. Siz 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 sizden gelenler.
Let's go baba. Market araştırmanızı yapın abi. Böyle otuz saniyelik bir dakikalık videolar istiyoruz. Let's go baba. Vurucu, bitirici, sikici. Tıklayacağım, gözüm kapalı gelecek. Eğleneceğiz, geçeceğiz. Eğleneceğiz, geçeceğiz. Tıklayacağım, gözüm kapalı gelecek. Vurucu, bitirici, sikici. Kıvrıl. Yeah.
Sizden gelenler. Let's go baba.
Yılan gibi. Okey, spam haramdır kolu geldi abi. Spam haramdır kolu geldi. Lütfen haram işlere bulaşmayın. Let's go. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlatalım. Yakaladım bir tane galiba.
Magic.
Damn. Paralı linkimiz var.
Another beautiful
Oo.
day at the Krusty Krab. Another day servicing the masses.
Oh, SpongeBob. They can't get enough. They want more. More of that secret formula. Oh, that smells good. Doesn't it, Mister Krabs?
Aye. It do, Mister Squidward. It do. Sponge me, boy.
Sponge me boy. Monkas.
Maybe a bit more of that secret formula.
Is that good, Mister Krabs? Is that how you like it?
Aye. That's how old Mister Krabs wants it, but the salty dog wants even more.
Can you feel that?
Oh, God. I can feel it, Mister Krabs.
Mister Krabs is dipping his hand in the old honey jar, isn't he?
You can take as much as you want, Mister Krabs.
No, don't leave me out. I need you, SpongeBob.
Go on and get yourself a handful.
Oh my.
Oh, oh yes.
Oh, the taste is so divine.
The secret formula.
Oh my word, it's so tasty.
Oh my word.
Oh my god, it's so fucking good.
Flavor.
Take it.
I need more flavor.
Oh, take it all.
Let me get a piece of that.
Take all of the secret formula.
Oh.
Take all of the secret formula. Was that good for you? Did I satisfy you all?
Aye, you did, me boy. But you're all used up. Drained, me lad.
Our hunger is satiated for now, but we'll be back.
Woo.
I love my job at the Krusty Krab. I wouldn't change it for anything in the whole world. I make people happy.
Damn.
I fulfill their needs.
Ben beğendim lan yine.
Frankly, I don't think I could stop even if I wanted to.
Again falan.
But who would want to stop when people love what you do this much?
İyi cursed oğlum. İyi cursed arkadaşlar. İyi cursed. Hani o kadar iyi ki hakikaten rahatsız edebiliyor seni. Zaten adamın yapmaya çalıştığı şey o ya oğlum. İyi cursed yani.
Çok tatsız yani.
Avustralyalı böcek taklidi, tamam abi. Uf.
Who is this little man? Good morning, Glenn. You tell us something your mum doesn't know. Yeah.
Evet, gördüğünüz üzere bir akıl sağlığımız kalmayacak abi.
Finally, I'll have a son.
Çok uzun, on bir saat. on bir saat. Şey, on bir dakika.
Kazandım artık. Bu tasolar ve karın benim.
Did you get the documents, Goofy?
I did. But there was something else.
What are you talking about?
It's...
It's what?
Well, it's a dossier. I read it, Mickey. Do you have any idea what the Americans are doing here with the Vietnamese?
Daha ne kadar fare göreceğiz bu akşam? Vallahi hiçbir fikrim yok artık ya. Bizim uşaklar falan. Girin artık.
Doktorlardan ümit yok. Siz bulun bana çare. Yardım etmek isteyen getirsin beni yere.
Aman bu kadar. beş dakika hamsi olmayacağız değil mi?
Melina, fuck you.
Bro bro bro.
Τούρκοι! Άι συχτήρ μαλάκα μπουταλά! Ντουντούδου! Μαλάκα! Μα μαλάκα, μπράβο, το κατάλαβες! Understand μαλάκα, ε? Go fuck
Ne, ne bu abi? Sınırda rastgele gerginlik mi var amına koyayım devam.
a goat! Go fuck a goat, μαλάκα! Είσαι μαλάκα! Είσαι μα... You are μαλάκα! Μαλάκα, γο, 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 γο! Μαλάκα! Fuck Ankara!
Ne oluyor abi? Bu mu o?
Yes. But I, I am more white than you. You look
Yok, okey. Bu o değilmiş. Keşke bunu da yapsalar abi. Keşke bunu da yapsalar.
I am not Morgan Freeman, and what you see is not real. Well, at least in contemporary terms, it is not. What if I were to tell you that I am not even a human being? Would you believe me? What is your perception of reality?
Is it the ability to capture, process, and make sense of the information our senses receive? If you can see, hear, taste, or smell something, does that make it real? Or is it simply the ability to feel? I would like to welcome you to the era of synthetic reality. Now, what do you see?
Pog! Matrix Pog! Çok derin soruları bir anda sordu. Ya klasik. <laughs>
Se ha metido abajo. Calla, calla, mira.
Nice work, bitch.
Nice work, bitch.
Otuz bir.
Nasıl çekilir?
Bunu diyor.
Böyle çekiyor.
Artık rahatlama mı dersin? Ne dersen? Kanka ortalık çok kötü olmuş. Rahatladın mı?
Kanka rahatlamıştım.
<laughs> Bir saattir ortalığı.
Huzurum kaçtı.
<laughs> Abone olmayı unutmayın kanalıma. Hoşçakalın.
Öğrendiyseniz iyi oldu abi. altı dakika abi.
Watch where you walking, nigga. Hey, hey, what you say, nigga?
Watch closely. You're about to experience a nigga moment.
Wow, wow, wow. Okay, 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 okay. Atan arkadaş. I see you. I see you. Tamam.
To begin with, I'm going to tell you what the land of freedom's all about. No, you're not dreaming, because that land exists. Ladies and gentlemen.
Bu kanalın her videolarını izlettiler bize sike sike bir ara.
You've been living like pigs. Open your eyes. Open your...
Ay içim daraldı bugün ya. Ne oluyor?
Bir saniye arkadaşım. Sen Karaambar Kamyoncular Derneği'ne üye misin?
Karaambar. Değilim, ne olacak?
O zaman o kuru fasulyeden yiyemem.
Neden?
Hey geliyor bak, canlanıyor ha.
O mavi sandık var ya.
He vallahi bak artık sırrımı kapatacağım. Söyle artık söyleyeceksin şu mavi sandığı.
Ah Recep'im. O mavi sandık var ya oğlum.
Ya anladık Sandık var işte, bitir şu cümleni artık Allah'ını seversen.
Chat.
Senin götüne girsin.
Pizzası, pizzası.
Al abi lütfen, istemiyorum. Tam pizza getir bana.
Oh,
Bir daha oturmayacak.
<laughs> abi bir şey diyeceğim. Bu sededitler niye iyiymiş böyle?
You're the last one. Complete the mission. Denk nicht an Hunger und Erschöpfung! Denk nur an das großartige Deutsche Reich! Das preußische Volk erwartet einen neuerlichen Sieg für den Kaiser! Lasst euch vom Schicksal leiten! Möge euch der Geist des preußischen Volkes mit Mut erfüllen! In den Kampf, Männer! In den Kampf!
Ya bunu duysan savaşırsın bu arada ya.
Ihr seid die besten Männer! Handverlesen aus den besten Armeen! Sturmtruppen! Ihr seid Deutschlands Elite! Ihr seid Sturmtruppen! Das preußische Volk erwartet einen neuerlichen Sieg für den Kaiser!
Vuruşulur abi, vuruşulur. Eyvallah chat. Hücum emotunu değerlendiriyor.
Ben buz dağlarında olsam ya, bir çerkez kızı sevsem ya.
Abi ben bir sigara sarayım. Ee, ama bir şey dinleyeceksek bunu dinleyelim. Bunu bu arada Vesselam iyi adamdı rahmetli. Jaho çok güzel söylerdi. Benziyordu da zaten söyleyene. Benziyor da. Bir sigara sarayım. Ah be Jaho. Ah be Jaho.
Cüp cüp közler yanar hre. Goya matem saldı gire. Cüp cüp közler yanar hre.
Ah be abi. Ah be abi. O Amerikalı aynasızdan gelenler var. Eyvallah Erdal abi, sağ olasın. Teşekkür ediyorum hostun için. Hoş gelmişsiniz arkadaşlar. Umarım keyifli vakit. Ya Gorlami yazıp durma be adam. Dön aramıza artık. Bari Discord'a gel. Raid Shadow Legends oynayalım be adam. Bari gel artık. YouTube parası ödenmiş link.
Kızanı saldım.
Kanka ama para verdin diye bizim akıl sağlığımızı bitirmeye hakkın yok ya. Hakkın yok ya. Yok abi, ben bunu reddediyorum. Bu ne göt deliğinden videolar abi ya. Göremiyorum ki videoyu, o kadar yok yani.
Au pays des élans, des bisons, des mussans, nombreux sont tes amis, comme les brins d'herbe Yakari. Avec petit tonnerre, tu files comme l'éclair.
Ne izliyoruz abi, ne izliyoruz ya?
Dad, how's the food?
This shit is bussin', no cap!
Dede, how's the food?
Bunun bir Türk versiyonunu yapalım bizim agalarla. Şiş.
Take me to church. Takdirin götü kocaman bir deliktir. Vazelinsiz sekiz kişi bile girilir.
Ne?
Ona girmek ne zevktir bildin mi? Hadi gidelim mi? Kiliseye.
Jahrein, Jahrein Hikaye, Anakin, Melih Uçar, T T Net, Burak Oyunda, İzzet, Halil Söyletmez, Ahsen T V, Miami, F Tütün mü? Tabii ki. Aa, Asker, Berkay, Sab Sagopa Kajmer, G T A beş, Minecraft, H bir Z bir, Arma üç, C S G O, E T S iki, Merve Özbey, Net'de, K N Y Müzik, Köksal Baba, İnci, Memever, Buray, Webtekno, Zion, Jahrein Foseptik, Jahrein, Haydar, Haydar, Murat abi, G F F, N D N G, O Ses Türkiye, Yeteneksizsiniz, David Guetta.
O kadar emek etmiş tag atmaya. iki bin sekiz yüz abi. Dislike like oranı otuz altıya yirmi iki, muhtemelen birisi O Ses Türkiye'yi arıyordu. Bunu buldu amına koyayım. Sinirlendi yani. Ya ben internete para ödüyorum ama kanka ya. Bu kadar olmamalı ya. Mikrolama Gangsta Paradise ne abi?
Learning can be scary, but it can also be incredibly fun. Today I want to teach you how to count to three. When counting, it's nice to almost think of it as a fun song to sing along to.
Bro.
Let's begin with our first song now. Try to repeat after me. One, two, three. Let's try that once more. You're doing wonderfully. Repeat after me. One, two, three. Great work. You can proudly say, I can count to three.
One.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Benim hoşuma gidiyor böyle şeyler. Normal değilim herhalde. Yani çok güzel, yaratıcı, bilmiyorum. Evet, rahatsız edici ama güzel yani.
Gitarrenmann.
Bunu kaç kere izleyeceğiz kanka artık. Son videoları alacağız yavaştan sonra Zomboid. Bra.
Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, toquz,
on, on bir, on eki, on üç,
on dört,
on beş, on altı, on yedi,
Yibina bilet.
On sekiz, on toquz, yigirma, yigirma, yigirma.
Nasıl yani, Türk mü?
Yigirma.
Bu kız Türkmüş. Pog.
Yigirma bir.
Yigirma iki. Yigirma üç.
Yigirma dört. Yigirma beş.
Yigirma altı.
Yigirma.
Ne ne abi bu? Bu ne bu?
Yigirma üç.
Yigirma dört. Yigirma beş.
Yigirma altı.
Yigirma altı.
Yigirma yedi.
Yigirma sekiz. Yigirma to'qqiz.
Otuz.
Otuz bir.
Otuz iki. Otuz üç. Otuz dört. Otuz beş.
Oğlum bir şey diyeyim, ne kadar güzel insanlarmış. Good looking yani, anladın mı?
Otuz altı. Otuz yedi. Otuz sekiz. Otuz to'qqiz. Qirq. Qirq bir.
Qirq iki.
Qirq üç. Qirq to'rt. Qirq beş. Qirq olti.
Qirq yetti. Qirq sekiz.
Qirq to'qqiz.
Ellu. Ellu bir.
Ellu ikki. Ellu üç. Ellu to'rt.
Ellu beş.
Ellu altı.
Ellu yedi. Ellu sekiz. Ellu to'qqiz. Alpıs. Alpıs bir.
Alpıs iki.
Alpıs üç.
Alpıs dört.
Alpıs beş.
Alpıs altı.
Alpıs yedi.
Alpıs sekiz.
Alpıs to'qqiz.
Wow!
Жетпіс.
Жетпіс bir.
Жетпіс екі.
Жетпіс үш.
Жетпіс төрт. Жетпіс бес.
Жетпіс алты.
Жетпіс жеті.
Жетпіс сегіз.
Жетпіс тоғыз.
Сексен.
Сексен бір. Сексен екі.
Сексен үш.
Сексен төрт.
Сексен бес.
Seksen altı.
Seksen yedi.
Seksen sekiz.
Seksen dokuz. Doksan.
Doksan bir.
Doksan iki.
Doksan üç. Doksan dört.
Doksan beş.
Doksan altı.
Doksan yedi.
Siktir lan, sen doksan yedi yaşında mısın?
Doksan altı.
Doksan
Deget la, elli yaşında bu amık.
yedi.
Doksan sekiz.
Doksan dokuz. Yüz.
O yüz ya.
Doksan dokuz. Yüz.
Ah benim ninem. Abi yüz yıl yaşamak nasıl bir histir lan? yüz yıl. yüz yıl abi.
Oh yeah.
<laughs> Bir dakika, bu ses nereden geliyor?
Oh yeah.
Buradan mı geliyor? Oh yeah diye. Hmm. Hmm.
Oh yeah. Yeah. <laughs> Hareketlere bak.
Of! Of! İşini bitirdi. Buradan sonra geri dönüş yok bu arada. Bu bitirdi işini yani. O pastanın üzerine çileği koydu adam, bitti abi. Of. Masada kavga çıktı amına koyayım. Okey abi. Artık oyuna geçebiliriz bence.
Oh yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Hell yeah brother, hell yeah. <laughs> Okey okey artık artık Zomboid'e geçelim abi, oyun oynayalım çok geç olmadan. on bir buçuk oldu saat. Bebeler yatacak yahu. Tabii ki çalışan emektar abilerimize hiçbir dediğimiz laf yoktur. Tövbe haşa. Onlara denilen hiçbir şey yoktur baylar. Bu arada aboneleri okuyamadım hiç. Kesenize bereket. Çok teşekkür ederim destek olan arkadaşlar. Eyvallah. Bu birkaç gündür son e, cehenneme gidiyorsunuz. Fark ediyorum. Kurtaracağım sizi. Kurtaracağım. Sizleri daha iyi yapacağım. Daha iyi olacaksınız inşallah. Şimdi agalar, Project Zomboid time. mister Big Looter coming right up.
Vay para para.